Pitahaya. İnanılmaz bir manzara var. Yani yere açmış tezgahı, bak etleri. Midem bulandı ya.
Ay bir de kokuyor. Öyle bir kokuyor.
Öyle bir kokuyor ki. Şimdi meyvelerden tek tek alıyoruz. Hepsini tek tek deneyeceğiz eve gidince. Bak bakalım tadına nasıl. <laughs> İçi böyle. Böyle biraz hurmaya benziyor. Biraz elmaya benziyor.
Bana da bırak. Kavunun elma hali.
Meyve bölümünden geriye kalanı şimdi size gösteriyorum. Şimdi bir lokal pazara giriyoruz. ¿Qué nombre es?
Pitahaya.
Pitahaya.
No, los dos.
Aa, no.
Bayağı pahalı.
¿Quieres?
No.
Şu una, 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 una.
Uno, uno.
Bir 5 solümüz vardı, o da gitti. Neyse güzel bu ama ya. Bir de çakallar şey yazıyorlar. Yarım kilosu 5 yazıyor, anlamıyorsun. 5 sanıyorsun. Kasaplar burada böyle açıkta her şey. İnanılmaz bir manzara var. Tavuklar bize bakıyor, biz tavuklara bakıyoruz. Böyle ilginç buradaki kasap mantığı çok ilginç. Arabaya esas pazara giriyoruz. Bunun adı yuka. Kolombiya'da da vardı. Bunlar yuka, yuka, patates. Patates gibi yiyorlar. Haşlayıp yiyorlar. Şunların adı. Böyle et. Vallahi yerde satıyor kadın. Sofra bezini açmış et satıyor. Burada da öyle.
Yani bu etleri böyle görmek.
Burası kasaplar. Kasaplar sokağına giriyoruz şimdi. Yani kafa, göz, ayak. Ne ararsan ne ararsan var. Böyle yerde kesiyor ablam. Balıklar var. Nasıl bozulmuyor bunlar? Nasıl böyle servis ediyorlar? Kasap. Burası kasap işte. Kasaplar sokağı. Şu an Kasaplar sokağındayız. <laughs> Midemiz bayağı bulandı. Midem bulandı ya.
Ay bir de kokuyor. Öyle bir kokuyor.
Öyle bir kokuyor ki. Burada bir de canlı müzik yapıyor abimiz. Çok iyiymiş ya. Kasaplar sokağında canlı müzik. Tek canlı olan şey bu. <laughs> Burada midye falan varmış.
Yani balık bir nebze daha iyi duruyor. Ama şu arkamdaki manzara inanılmaz ya. Midem kalktı vallahi, midem kalktı.
Onlar nasıl yiyor? Soğuk, soğuk değil.
Ne bileyim, ortada satılıyor.
Kim bilir kaç saattir bekliyor. Sokakta öyle.
Kaç saattir yani sokakta bekliyor hani. Bir yerde beklemiyor ki. Yani yere açmış tezgahı, bak etleri. Yerde duruyor. Sofra bezini açmış, etleri sermiş yere ya. İnanılmaz ya. Bu nasıl şey? Neyse, bitti burası. Şimdi bir de meyvelere bakalım. Yani meyve sebzeyi hadi yerde görmeye alışkınız yani. Çok şey değil. Soğan, patates, yuka, kabak, patates. Zaten bol bol patates var. Havuç var, brokoli var. Her şey var. Yani yiyecek meyve sebze açısından çok iyi. Peynirler var. Peynirler de çok güzel aslında da işte yani nasıl kaynatıldığını, şey yapıldığını çok bilmediğimiz için biraz çekiniyoruz. Peynir yerken birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Bir de yeni atlattık zehirleme vakası. Şimdi bir de buradaki meyvelere bakalım. Cuanto este, una una.
Está bien?
Şimdi meyvelerden tek tek alıyoruz. Hepsini tek tek deneyeceğiz eve gidince. Biz hepsinden bir tane bize tarttı sağ olsun. Şöyle değişik olanları aldık. İşte mango, ananas, onları herkes biliyor. Baksanıza ne kadar çok meyve çeşitliliği var. İnanılmaz fazla yani. Bunları eve gidince yiyeceğiz. Videoyu da orada bitiririz. Şimdi San Pedro'ya gidiyoruz. Yine misafirimiz var. Eski meslektaşımız.
Ankara'dan hem de.
Ankara'dan hem de.
<laughs>
Vallahi bak. Firma adı vermiyor işte.
Firma adı yani evet.
<laughs> Firma adları vermekten imtina ediyoruz.
Ama aynı sektördeyiz.
Aynı
Bayrağımızı getirdi. Sağ olsun.
Bayrağı getirdik. Keşke Machu Picchu'dan önce getirseydik, asardık oralara falan diye. <laughs> Ama olsun, bundan
Vallahi.
Olsun olsun, hiç önemli değil.
sonraki.
Bunları biz çantaya yapıştırıyoruz. Hep çantanın üstünde işte Kolombiya var. Peru var, bilmem ne var. Hiç Türkiye yoktu. Dedik getirelim.
Süheyl de harika geziler yapıyor. Tek başına çantasını almış. İspanyolcasını da geliştirmiş.
Yıllık izin verdi. Vallahi acayip İspanyolcası var ya.
Çok güzel İspanyolca konuşuyor.
Yok ya, yok.
Bizden iyi valla.
Gerçekten.
Az biraz, az biraz işte.
Buradan Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın.
Burası bakliyatçılar ve çerezciler, benim en çok sevdiğim yer. Şuradan çerez alalım diyoruz. Hola. Posible media kilo. Bu Amazon cevizi. Burada kabak var. Altın çilek var. Burada ceviz var. Şu farklı bir şey. Adı saça iniymiş. Pekanas dediği bu da ceviz. Ama biraz daha farklı bir ceviz. Badem var. Çerezler bu şekilde. Şimdi çerezimizi alıp devam ediyoruz. Şimdi burası da meyve suyucular.
Böyle bir sürü meyve suyu satan yer var. Farklı farklı meyveler var. Saat geç olduğu için birçoğu kapatmış. Şöyle meyveleri görebilirsiniz. Böyle birçok seçenek var. Yani genelde 6 sol, 7 sol, 8 sol arasında değişiyor. Bunlardan birini şimdi biz de içeceğiz.
Muchas gracias.
Muchas gracias. Bak bakalım tadı nasıl. <laughs> Perfecto.
Sí, muy rico. Gracias.
Bayağı güzel.
Çok güzelmiş bu. Keşke daha önce deneseydik, evet.
En güzeli bu olabilir.
Bu cherimoya meyvesi zaten kendi başına harika bir meyve. Mango ile birlikte portakal suyu çok güzel bir karışım olmuş.
Aynen. Epey beğendik. Buna 8 sol verdik. Yani 2 dolar. Ki ikisi aslında bir tanesi 1 dolar, yani 15 lira. Çünkü büyük veriyorlar. Bayağı. Bayağı da güzel. Taze taze. Hostele gideceğiz buradan. Aldığımız meyveleri deneyeceğiz. Evet, hadi başla. Hangisi?
Başlayalım.
Seç bir tane. Seç ver bana.
Bundan mı başlasak?
Olur. Goa Maya. Şimdi bunun içini açacağız.
Tamam.
Şöyle.
Remove.
Taze.
Çok büyük bir taze fasulyeye <laughs> benziyor bu. Meyve olduğuna ben hiç imkan vermemiştim.
Şöyle.
We finish and we keep, okay?
Pamuksu bir şey.
İçinde de çekirdekler
Baksana.
We use, finish, and we keep.
de var. Ama aynı pamuğa benziyor.
Pamuk.
Pamuk.
Şimdi tadına bakıyoruz. Bu aşırı tatlı. Yani tadı ya en çok üzüme benzetebilirim. Ama bir şeye de benzemiyor.
Pamuk üzüm. <laughs> Çekirdekleri şöyle kocaman. Çekirdekleri yenmiyormuş.
It's not a very good one.
Ama çok tatlı gerçekten.
This, the unique.
Mm-hmm.
Sıradaki.
Take one.
Çok klasik gelecek muz. Ama bu muzlar çok tatlı. Muzun boyutu bu kadar.
No, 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 no.
Ve yani normalden herhalde 3-4 kat daha tatlı ve lezzetli muz. Tıkamıyor mesela insan.
No, it's not necessary now.
Normal muz bazen ben yiyince midem bulanıyor.
Where is
Bu muz çok güzel.
Evet.
this is us.
Bunu iki yerde gördük. Bir yerde toplamıştık. Eski videolarda hatırlarsınız.
Minka'da.
Minka'da ağaç devrilmişti. Yerde bu muzlardan vardı. Orada yerden toplamıştık ve yemiştik. Ha bir de şeyde Medellin'de sokak satıcısına
Here you go.
No, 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 not too much.
rast gelmiştik.
Mm.
Çok güzel ama tadı.
Şimdi burada da bulduk. Kaçırmayalım dedik.
Onur görünce zaten almadan geçmiyor.
Şimdi burada altın çilek var. Abayimanto.
Avayı manto.
Bu Türkiye'de de var.
Çilek.
İçinde bir sürü tat var. Tatlı, ekşi, tuzlu. Değil mi?
Bunun da çok yararlı olduğunu söylemişti.
Evet, bunun kurutulmuşu da var. Ondan da alıyoruz arada.
Ha, afrodizyak etkisi varmış.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Hı.
İçi bu şekilde. Bayağı.
Aslında bu bir domates türüymüş.
Aynen. Domates familyasından. Domates ailesindenmiş.
Çilek diyoruz ama domatesgillerden. <laughs>
Şimdi burada seç bir tane. Lukuma.
Yes, big
Bunun adı Lukuma. Bu da Granadilla ile aynı aileden olması lazım. Şöyle bunu ilk kez yiyoruz. Bunu hiç yemedik.
Evet.
Yemeği bilmiyor bile olabiliriz.
Aa,
İçini kestik. Oo. İçi böyle.
çok farklıymış içi.
İçi çok farklıymış.
Aslında granadilla'nın içine biraz benziyor.
Granadilla ile aynı aileden zaten.
Hmm.
Bakalım tadı nasıl? Ekşi mi tatlı mı bilmiyorum.
Hmm. Epey çekirdekli.
Yok, bu içecek için büyük ihtimal. Bu marakuya'ya benziyor.
Hmm. Tatlı değil.
Evet, bu.
Tuzlu gibi.
<laughs> Şimdi burada şeyi çok seviyorlar.
<laughs>
Natural, yani doğal meyve suyunu çok seviyorlar. Sürekli bu meyveleri kullanıyorlar. Bu benim için çok ekşi. Ben bunu yiyemeyeceğim. Cansel sevdi galiba. <laughs> Devam ediyor hala.
Hmm.
Güzel mi?
Hı, fena değil.
İçi granadilla gibi böyle yine pofuduksu şeyler de var üstünde.
Tatlı değil tabii ama.
Böyle bir şey yani. Şimdi favorilerimizden birisine geliyoruz. Bu buradaki en güzel meyve olabilir.
Evet.
Adı Granadilla.
Give me a little slice.
Şöyle bir yerinden kırıyoruz.
Oh shit.
Sonra kabuğunu bu şekilde soyuyoruz.
Thank you.
Bak.
A little bit more.
Şimdi <laughs>
With fruits and yeah.
yes, fruit and with.
This is the best now.
Yes, this is best.
The best.
The best for Laura also.
Yeah, I want.
<laughs> Şimdi bunun içi böyle çok böyle jelimsi. Bir de şöyle pofuduk şeyleri var. Şöyle reseptörler gibi. Değişik. Şimdi bunu hüpletip hüpletim yiyoruz ve çekiyoruz şimdi.
And look now. Look now.
Bana da bırak. Çok tatlı bir tadı var. Çekirdekleri de kıtır kıtır gidiyor arada. Ya hiçbir şeye benzemiyor değil mi?
Acayip lezzetli.
Bizde
En çok özleyeceğim şey bu olabilir Türkiye'den önce.
Hmm. Çok tatlı.
<laughs> Çok tatlı, acayip tatlı.
Ooh.
Dediğim gibi şu reseptörler de çok komik duruyor.
Geldik ikinci favorimize. Buradaki. Kolombiya'da Vana Vana diye bir şey vardı, meyve vardı. Böyle dev. Onunla aynı aileden. Çok lezzetliydi o da. Bunun içi de böyle.
Bunu ilk Peru'da yedik değil mi?
Bunu ilk kez Peru'da yiyoruz. Bir kere yedik. Şimdi ikinci kez, yani çok hoşumuza gitti.
Evet.
İkinci kez tekrar yiyoruz. Şu şekilde hafif işte kabuğunu da soyup içinden bir şekilde yiyeceğiz. Ama çok lezzetli. Bu birinci sırada bile olabilir ya.
Çok tatlı ya, çok.
Şimdi böyle bir meyvemiz var. Bunun adı Pepino ya da Pepino, öyle bir şey.
Pepine.
Şimdi böyle biraz hurmaya benziyor, biraz elmaya benziyor. Şöyle kestik. Bunu böylece yiyecekmişiz. Biz ilk kez deniyoruz bunu.
Evet. Elma gibi ısıra ısıra yeniliyormuş.
Şöyle tohumu var. Tohumunu çıkarttım.
Şeftaliye benziyor görünüşü. Kavun.
Kavun.
Bu kavun. Çok ilginç. Kavunun elma hali. <laughs>
Şimdi buna geldik. Bunun adı lukuma. Şimdi bunu keselim. Bunu da ilk kez deniyoruz. Daha önce denemedik. Şimdi bakalım. Vallahi
Bu ne acaba?
içi böyle.
Haşlanmış patatese <laughs> benziyor hiç.
Vallahi değişik. Herhalde kaşıkla mı yiyeceğiz bilmiyorum ki. Şöyle
Avokado gibi.
kabak gibi. Yani bir şeye benzetecek olsam iyi pişmiş bir kabak derim herhalde.
Tatlı değil mi?
Kabak gibi yani. Şöyle bir tane çekirdeği çıktı. Çok efsane bir tadı yok. Bize demek ki bugüne kadar o yüzden denememişiz. <laughs> Şimdi bu Pitahaya bunun adı. Asya'da ejder meyvesi olarak geçiyor. Türkiye'de de var ama bu o değil. Yani bu o çok lezzetsiz. Bunu daha önce denedik. Bu da favorilerimizden. Yani ilk üçe bu Chilimoya ve Granadilla giriyor.
Granadilla.
Şimdi bunun içini açıyoruz. İçi böyle. Bu şekilde hemen çıkıyor kabuğu.
<laughs>
You want some?
Yes, pitahaya.
Ah, it's good.
It's good.
Yeah.
Postre.
Postre. <laughs>
Postre.
Mm.
Yes.
This is the best fruit I eat in all my life.
Yes. Really?
Ajá.
Really? That's good.
Sonuncusu benim çok sevdiğim.
I try.
Bunu yıkamış mıydık?
Ve Onur'un favorisi
Şimdi
The pork and
papaya. Epeydir yememiştik papaya.
Tenedor.
evet, epeydir yemedik.
Kolombiya'da
ajá.
Şimdi papaya böyle bir şey.
çokça yedik.
Espera abajo en el pasto.
Kabağa benziyor.
Sí, pero tú y
Yine pişmiş kabağı ama böyle daha tatlı. Sabahları çok güzel gidiyor.
Ahora. Sí. Bueno, eso, pero vamos a fumar.
Çünkü hiç asitli değil. Yani bayağı böyle soft bir tadı var.
Espera afuera para fumar.
Şöyle çekirdekleri var.
Pero
Çok farklı bir lezzet bence.
quiero un poco de mate.
Hacer mate.
YouTuber'lardan genelde şey duyarsınız. Biz bunu hiç sevmedik.
Té.
Vallahi çok iyi gidiyor bence.
¿Viste?
Özellikle kahvaltıda falan bayağı hoşumuza gidiyor. Bu şekilde soyuyorsunuz kabuğunu.
Papaya. Teşekkür ederim.
Bunun tadı pişmiş kabak bence.
Tipi de benziyor.
Tipi de benziyor. Çok hafif bir pis bir kokusu var. O yüzden pek sevilmiyor. Ama kayıyor gidiyor böyle yani.
Çok tatlı da değil, o yüzden sevilmiyor.
Hani çok hafif bir şey. Çok hafif bir meyve. Evet, meyve bölümünde <laughs> sonuna geldik. Meyve bölümünden geriye kalanı şimdi size gösteriyorum. Bunlar. Dünya kadar şey yedik.
Bizim için güzel bir bölüm oldu.
Bizim için süper bir bölüm oldu. Sokak lezzetleri önce, sonra da meyveler.
<laughs> Meyve.
Şimdilik bitirdik yani artık, patladık.
Şeydi.
Bayağı bir şey denedik beraber. Mango, ananas onlar denemedik. Onlar Türkiye'de de var. Onları biliyorsunuz. Biz burada tropik olanları hiç daha önce Kolombiya'da bile görmediğimiz şeyleri denedik.
Evet.
Çok güzel oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır.